Dostlarım, ben ZWOX Ice. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün gene kanalda kanalın ilk videolarında videosunu çektiğim oyun olan Case Clicker iki ile birlikteyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz kasa açacağız. Fazla konuşmadan geçelim. Fazlaca videoya çek geçelim. Oo, görevi de tamamladık. Direkt. Direkt. yetmiş bir. Elimde hangi kasalardan yok? Bir tanesinden yirmi dokuz tane alayım açayım. Ha. Bu mesela olur. yirmi dokuz tane al. Tamam. Bitti gitti. Hızlıca açmaya başlayalım arkadaşlar. Biraz video uzasın diye yapıyorum. Oo, bak ilk, ilk dörtlüden bir kırmızı geldi. Güzel. Güzel. Sıradaki dörtlü lan. Yani, yani. Çevirelim. Aslında eldiven kasası varsa eldiven kasasına da yatırabilirim bu videoya. İki tane eldiven şart. Bir T takımda bir de C T'ye şart. Kötü, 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 kötü. Kötü. Ben iki yüz elli dolardan fazla parayı iki yüz elli dolardan fazla parayı ben boşuna yatırdım Danger Zone kasasına.
Kötü. Eldiven kasası hadi. Şanslı geldi, bana iki tane eldiven ver ya hadi. Yok. I -ı. Ka Counter Strike Global, yani C S G O'da direkt niye uzun adını söylüyorum ki? C S G O'da eldiven ve bıçak çıkartmak ya da kırmızı öğe çıkartmak deveye hendek atlatmaktan daha zor. C S G O'daki oranlara göre tasarlanmış bir simülatör ancak çok çok sinir bozuyor. Hadi güzel bir şey ver. Hadi. Hadi. Çöp. Hadi crack. Tamam, Kraken geldi, güzel. Kırmızı. altı kırk yedi yani. Meh. Vulkan'a ya niye Heaven Guard'a veriyor? Kardeşim cennet gardiyanı değil. Bana sen Vulkan topunu vereceksin A K kırk yedi. Tamam. Breakout. Hadi. Gel abor. Ee, vermeyecek bana. Vermeyecek bana. Dur lan sen. Dur seninle görüşeceğiz. Dur. Dur dayı oğlu dur. Biraz geçli açalım. Ya pembe öge veriyor veya kırmızı veriyor, vermesine sıkıntı yok ama değeri çok düşük. Ne? S G yazmışlar. Çok ayıp. Hydra kasası. Uuu. Mük. Aga mük. Ama bende yüz kırk üç dolarlık şey deseni olduğundan dolayı C Z yetmiş beş Z Aute pistole normal yani şey koymamam. Falcon kasası. Pala kasası.
Danger Zone, Signal. Oh! Delireceğim. Stasyon kasa. Açalım bakalım. Skullfire verse güzel olabilirdi belki. Ama bana gidip embargo veriyor. Sinirlendim. Yok, bayağı zarara girdim ya. Öyle az uz bir şey olsa gene iyi. üç yüz elli dolar kazandım. Hmm. Hmm. Şimdi bir Platinum Plus kazı kazan, uzun süredir yapmıyorum. Çöp değil, tamam. yirmi iki dolar sat. Bıçak kaç dolar? elli dokuz dolar. Envantere at, sat, dört dolar kârdayız. Kral. Kazı kazan tekrar. Bir bıçak daha yetmiş bir dolar. Kazı kazan kazandırıyor kazı kazan. İlkinde değer kaybettik ancak sonraki iki tanesi gene iyi şeyler verdi yani. Tamam, bundan para ver. Hiçbir şey vermedi. Bir bıçak daha, tamam, ikisini satalım şimdi. Pıt pıt. Son yüz dolarlık bir şey. Son yüz dolarlık bir şey tutturmam lazım. Çöp oldu. Gene çöp oldu. Bir platinyum, bir tane daha şey. Oo güzel. En azından yanmadı para. Platin var ya, yakmaya başladı Platin Plus. Lan bu kaçıncı yakışım? Bu da zaten on dolar etmiyormuş. Sinirlendim ya. Çek. Mayın tarlası. Yüzde başla. doksan dokuz bir zarar lan. Çek. bin doksan sekiz çek. Yani. Yani. Neymiş? Koleksiyon aç.
Kasalar, koleksiyon, bari kallavi biz bir şeyden yirmi beşe tut açalım. O da aşırı kallavi çıktı. Inferno. Hmm. Vereceğim iki otuza değmiyor Inferno. iki otuza değmiyor Inferno. Norse. yirmi beş tane lazım zaten. Hatta yirmi yedi, sekiz, yirmi sekiz yapalım. on bir dolardan açmaya başladık. Tamam yani ilkten güzel bir şey yani verdi. Geç abi çöp. Kullanacağım bu arada ben o P doksanı. Tabii benimki daha değersizse. yirmi bir dolarlık daha verdi. Güzel. yirmi beş dolar. Güzel güzel güzel. Son üçlüyü de yapıştırdık mı? Boom. Tamam. Astral ne yazıyor burada? Astral Jormungandr. doksan dolar. Bengal Tiger daha değerli. Tamam, hala şu anda harcayabileceğimiz üç yüz altmış dolar banko var. Peki ben ne yapabilirim? Heh, şimdi yeni görev de geldi. Güzel güzel. Glove case abi, glove. Glove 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 glove. Heh. Hacı bundan bir yirmi tane alalım ya. Pahalı kasa. yirmi. Yavaş yavaş sindire sindire açmaya başlayalım. Lan Dragonfire bayağı geçti ya. Of, meka meka endüstrisi. Endüstrisi. Mekanik endüstri. Dragonfire da pek bir şey vermiyormuş lan. Boşuna sevindim. Flashback. Vietnam. Bir Vietnam daha verdi. Görev de tamamlandı. Skill Groups.
Hemen Skill Groups'a gidelim abi. Hatıralar, kapsüller. Kaç tane açılacak peki? dört. Cidden mi lan? Bitti. Bitti. Bu kadar basit. Ha, glow. Ya daha demin glow açtığımda bana niye vermedin görevi? Terbiyesiz adam. İlkten şöyle açalım. yirmi tane, on beş taneymiş. Hızlıca şunları da açalım. Baskı. Lan oyunda kasa açtıkça iyice kasa görevi veriyor. Bu ne be? yüz kasa. Bu da bir sonraki videoya kalsın ya. Evet, bu videonun da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.